Kalkan eldivenler. Eninde sonunda her gün yemek yapan insanlar bir şekilde bir gün kendilerini yaralamaktadır. Genellikle bu yaralanmalar dikkatsizce bıçak kullanmaktan kaynaklanan kesiklerdir. İngiliz şirket CMS ise bu probleme farklı bir çözümle yaklaşmıştır. Bu gördüğünüz neredeyse kesici olan her alete karşı belli bir dirence sahip olan optimum dayanıklılıkta eldivenlerdir. Bu eldivenlerle kesmek, temizlik yapmak, bir şeyler rendelemek ve ayrıca konserve kutularını açmak çok daha güvenli olacaktır. Böylesi kurtarıcı bir eldivenin sırrı ise yapıldığı malzemede yatmaktadır. Bu madde karbon ve polietilen liflerinin kombinasyonundan oluşmaktadır. Bu sayede optimal koruma sağlanmakta ve eldivenlere gerektiği kadar esneklik kazandırılmaktadır. Bu eldivenlerin kesiklere EN 388 standartlarında 5. seviyeye kadar dayanıklı olduğu belirtilmiştir. Ki bu oldukça ama oldukça iyi bir koruma seviyesi. Colander Equilibric. Hepimiz meyve ya da sebze yemeden önce onları yıkamamız gerektiğini eminiz ki biliyordur. Ancak ne var ki bu işlem oldukça sinir bozucu olabilmektedir. Her tarafa sular sıçrar, yıkadığınız meyveler tekrar lavabonun içine düşüp yeniden yıkamanızı bekler falan filan. Equilibric'te çalışan uzmanlarsa buna bir çözüm yolu geliştirmiş. İşte karşınızda kaseyi tam olduğu yerde tutan eşi benzeri olmayan colander. Bu aletin tasarımının arkasındaki sır aslında iç ve dış tarafta olmak üzere toplamda iki ayrı kaptan oluşmasıdır. Dış taraftaki kabı suları dökmek için eğdiğinizde iç taraftaki kap aynı pozisyonda kalır ve meyve ya da sebzelerin düşmesine engel olur. Hem de aynı zamanda sular süzülür. Üretici kabın içine su koyup meyveleri içinde yıkayarak tam %60 oranında tasarruf edebileceğini söylüyor. Poach Pro. İşte Joseph Joseph'ın üretimi olan bir başka aletle daha karşınızdayız. Bu seferki aletimiz ise poşe yumurta yapılırken kullanılan bir kalıp. Bu aletle yumurta pişirmek gerçekten de çok kolay. Poach Pro toplamda iki silikon kalıptan oluşmaktadır. İlk önce çiğ yumurtayı iki plastik film arasına yerleştirin, sonra da kalıpla beraber sıkıştırın ve o şekilde suyun içinde kaynatın. Bu şekilde yumurta pişerken suyun içinde bütünlüğünü koruyacaktır. Gördüğünüz kenar kısmındaki delik ise yumurtayı kaynar sudan çıkarmayı daha kolay hale getirmek için düşünülmüştür.
Nar ayıklayıcı. Hiç nar ayıklarken ne kadar zamanınızın gittiğini düşündüğünüz oldu mu? Büyük ihtimalle düşünmemişsinizdir. Ancak şunu kesin bir şekilde söyleyebiliriz ki olmasını isteyeceğinizden çok daha fazla sürer. Tescoma adlı bir şirketin ürettiği bu aksesuarsa tam olarak bu probleme bir çözüm bulmuş gibi görünüyor. Bu aleti 14 dolara satın alabilir ve yalnızca birkaç dakika içerisinde ayıklanmış narlarınızın keyfini çıkarabilirsiniz. İşlem toplamda 3 aşamadan oluşmaktadır. Önce nar kesilir ve aletin üzerine yerleştirilir. Sonra ise hafifçe vurmanız gerekir. Uygulanan baskı nar tanelerinin çıkması için yeterli olacaktır. Sonrasında yapmanız gereken şey ise çıkan nar suyunu ayırmak ve kabukta kalan son nar taneciklerini çıkarmaktır. İşte bu kadar basit. Joseph Joseph fırçaları. Bu bir bıçak fırçası. Daha doğrusu kesici alet fırçası. Fırçalar sahip olduğu çapraz kılları sayesinde bıçakları her iki yüzeyinden de etkili bir biçimde temizler. Bıçakları bu blade brush yani bıçak fırçasıyla temizlemekse oldukça güvenlidir. Çünkü fırçanın tutma kısmı pürüzlü olduğundan elinizden kayıp yaralanmalara sebebiyet vermeyecektir. Edge brush yani kenar fırçası ise bulaşıkları yıkarken kullanmak amacıyla tasarlanmıştır. Lavabonun kenarlarına dikkat edin. Bu fırçalar sayesinde lavabo etrafındaki alandan en iyi şekilde yararlanabilirsiniz. Fırça bulaşıkları yıkarken lavabonun kenarına basitçe asılır. Yumuşak kılları sayesinde tabak çanaklarınıza asla zarar vermez ve üstelik kazıyıcı kısmıyla yapışmış yemek kalıntılarından kolayca kurtulabilirsiniz. Aynı zamanda öyle mükemmel bir açıyla tasarlanmıştır ki en ulaşılması zor alanları bile kolayca temizleyebilirsiniz. Dijital fırın termometresi. Mükemmel bir şekilde pişmiş yemeğin sırrı kusursuz ayarlanmış sıcaklıkta yatar. Ama önemli olan şey fırının değil, yemeğin sıcaklığıdır. İşte karşınızda Tescoma tarafından üretilmiş bir dijital fırın termometresi. Bu alet ısıya karşı dayanıklı bir ölçüm çubuğuyla donatılmıştır. Bu çubuk doğrudan pişirilen et ya da hamur işinin içerisine batırılır. Aynı zamanda 0 ila 300 derece arası sıcaklıkları gösteren bir ekrana da sahiptir. Ayrıca dikkatinizi cihazın içerisinde saklı olan zamanlayıcıya da çekmek isteriz. Yemeğin pişme süreci tamamlandığında ve yiyecek istenilen sıcaklığa ulaştığında cihaz spesifik bir ses çıkarır. Bu sayede de asla yemeklerinizi yakmaz ya da çiğ bırakmazsınız. Termometrenin arkasında küçük mıknatıslar yer almaktadır. Yani istediğiniz her türlü metal yüzeye yapıştırabilirsiniz.
PL8 makarna yapma aleti. Sıradaki cihazımız yiyeceği her şeyi kendisi yapmayı seven izleyicilerimiz için. İsminden de anlayabileceğiniz üzere makarna yapmaktan bahsediyoruz. Ayrıca PL8'in makarnanızı yaparken her aşamada size yardımcı olacağını söyleyebiliriz. Cihaz toplamda iki fonksiyonel parçadan oluşmaktadır. İlk kısım hamuru açmanıza yardımcı olur. Hatta aletin kenarındaki hizalayıcı parça sayesinde hamurun inceliğine bile karar verebilirsiniz. İkinci fonksiyonel kısımsa açtığınız hamuru makarna parçalarına ayırmanızı sağlayan özel bıçaklarla donatılmıştır. Hiç beklemediğiniz kadar pratik. Karpuz dilimleme aleti. Karpuz gibi büyük meyveleri kesmek zor olmasa da epey uğraştırıcıdır. Bu gördüğünüz cihazsa bu işlemi olabildiğince kısaltarak yalnızca birkaç saniye içerisinde koca bir karpuzu dilimlemenize imkan sağlar. Hem de neredeyse hiç efor sarf etmeden. Bu akıllıca alet Amerikan şirket Oddity Mall tarafından üretilmiştir ve piyasada 30 dolar üzerinden satılmaktadır. Bu alet yalnızca karpuz kesmeye değil, aynı zamanda kavun ve diğer su kabağı ailesine ait meyveleri dilimlemeye de yarar. Bu aletle saniyeler içinde meyveleri küçük küplere ayırabilirsiniz. Aynı zamanda meyvenin kabuğun iç kısmındaki tüm etli kısmının da boşa gitmeden çıkarılacağından emin olabilirsiniz. Meyve yemeyen insan bile bu şekilde yemeye başlayabilir. Çikolata fondüsü. Yine Tescoma'nın üretmiş olduğu bu ürün eğer hızlıca çikolata eritmeniz gerekiyorsa mükemmel bir hayat kurtarıcıdır. Ayrıca tatlıların içini doldurmak ve dekore etmek için de kullanılmaktadır. Diğer bir kullanım şekli ise meyve parçalarıyla çikolata fondüsü yapmaktır. Ya da kurabiye parçalarını erimiş çikolataya batırarak yemek için kullanılabilir. Bu cihazın en büyük avantajı istediğiniz her an çıkarıp yıkayabileceğiniz kase kısmıdır. PL8 dilimleme mandolini. İşte koruyucu eldivenler giymenize gerek kalmadan bir şeyleri güvenle dilimleyebilmenize imkan veren bir başka alet daha. Bu alet için meyve ya da sebzeleri kasesinin içinde her biri benzer boyutlarda olan parçalara ayırmaya yarayan profesyonel bir rende diyebiliriz. Ya da dilimleyeceğiniz sebze eğer uzunca ise tutma parçasıyla sebzeyi ya da meyveyi dişlerle sabitleyebilir, o şekilde kolayca dilimlemeye devam edebilirsiniz. Ayrıca bu şekilde bıçaklarla eller arasındaki temas da minimuma indirgenmiştir. Bu aletle meyve ya da sebzeleri dilimlerken çok ama çok fazla seçeneğiniz vardır. Çünkü dilim incelikleri istediğiniz şekilde ayarlanabilmektedir. Son olarak şunu da belirtelim. Eğer canınız istemezse dilimler yerine küp şeklinde de doğrayabilirsiniz. Eğer siz bu aletten bir tane edinmek istiyorsanız ödemeniz gereken fiyat 80 dolardır.
Bavarian Edge. Göstereceğimiz bu son aletin yapılma amacı mutfaktaki bütün bıçakları olabildiğince keskin tutmaktır. CML'in Bavarian Edge adlı bu ürünü diğer standart bileyicilere kıyasla çok daha etkili bir şekilde işlev görür ve gerçekten de harikalar yaratır. Videoda bu aleti kullanarak plastik bir kartı bile bileyebileceğinizi görüyorsunuz. Harika değil mi? Bu aleti kullanarak yalnızca saniyeler içerisinde her türlü bıçağı sipsivri yapabilirsiniz. Hatta ekmek bıçaklarını bile. Alet bıçak içeri sokulduğunda ideal bileme açısını oluşturabilmek adına yaylarla donatılmıştır. Bu sayede gerçekten de inanılmaz sonuçlar elde edersiniz.